Bence çok güzel geçiyor, çok keyifli geçiyor. Liderler için biz geçen seneki deneyimlerimizden faydalanarak bir şeyler ayarlamaya, onlar için bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım onlar için çok keyifli geçiyordur. Bizim için öyle ama bir yanımızda buruk yani.
Bugün çok keyifli, heyecanlı, yorucu bir sürü insanla yeniden tanıştık.
Bu mezuniyet töreni aslında bir sürecin başlangıcı değil, aslında bir community'nin oluştuğu ve devretme töreni gibi düşünebiliriz. Çünkü yeni gelen her nesil aslında bu community'yi genişleten, büyüten ve aslında birbirine değer katan parçalar oluyor. O yüzden bu community büyüdükçe güzelleşen bir yer.
Üç senedir bu komünitenin içerisindeyim ve bana inanılmaz şeyler kattı. Aslında bana kattığı şeyleri ben daha çok sektöre atıldıktan sonra fark ettim. Çünkü liderlik olsun ya da ne bileyim organizasyon olsun, ekibi idare etme olsun. Bunlar gerçekten ilerleyen süreçte kendinizi sektöre attığınızda inanılmaz fayda sağlayan şeyler oluyor.
Yaklaşık iki sene önce ben G D S C'ye başvurmamla aslında bütün serüvenim başladı ve hayatımda verdiğim veya attığım en doğru adımlardan bir tanesiydi aslında. Geçirdiğim her bir dakikada, her bir saatte çok daha fazla yeni şey öğrenmeye devam ediyorum.
Bizim aynı zamanda hani okul derslerini alırken kendimizi geliştirebileceğimiz bir alanımız olmuyor. Şu şekilde biz bunu tecrübeye dökemiyoruz. Bazen hani tökezleyerek, bazen gerçekten bir şeyleri çok güzel ilerleterek bir tecrübe kazanmış oluyorsunuz ve aslında oradaki bütün teorik bilgileri de deneyime dökmüş oluyorsunuz. Bence bunun için çok güzel bir yer diyebilirim.
Core Team'deyken kişilerle konuşmayı, etkinliği tek başına organize etmeyi öğrendim. Lider olduğumda takım yönetmeyi, takım sorunlarıyla nasıl ilgilenmem gerektiğini, nasıl sorun çözmem gerektiğini daha çok o tarafla ilgiliydim. Facilitator olduğumda ise bambaşka, artık liderlere yönelik bir mentörlük verdiğimiz için daha böyle büyük kapsamlı sorunlarla nasıl baş edeceğimi gördüm ve bu şekilde geliştim.
G D S C'nin kattığı birçok avantaj var aslında. En basitinden network edinmek ve edindiğiniz bir network sayesinde bile hem iş olanağı karşınıza çıkması hem de teknik anlamda kendini geliştiren kişilerle tanışıyor olmak fazlasıyla avantaj.
Bu gelişen network'ümde de aslında benim iş hayatım başlamış oldu. Belki de o gün G D S C liderliğine başvuru yapmamış olsaydım ben bugün bulunduğumuz noktada olamayabilirdim.
Yani Türkiye'nin dört bir yanından liderlerle tanıştık ve ben her zaman şöyle düşünüyorum. Bir şehre gittiğimde mutlaka yani arayabileceğim birisi olacak yani. Bu da bir network'ün bir parçası.
Aynı amaç doğrultusunda diğer liderlerle birlikte oldum ve her liderin kendi ekibinin olduğu bir yerde daha önce bulunmamıştım ve on ay önceki Mertcan da bunu deneyimlemek istiyordu. Deneyimlerin sonucunda çok fazla pozitif ve negatif noktalar çıktı. Bu da aslında benim iş hayatımda neleri doğru yapmam lazım, neleri yapmamam lazım noktasında bana artılar sağladığını düşünüyorum.
Kendim için dönüm noktası olarak ifade ediyorum. Çünkü ben G D S C'den önce gerçekten evet bir şeyler yapmak istiyorum, sosyal tarafım var ama teknik alanda ilerleyip aynı zamanda sosyalliği birleştirebileceğim bir noktada buluşamıyordum bir türlü. G D S C liderliği bana direkt hem teknik alanda insanlarla bir şeyler paylaşabilmeyi, hem akran öğrenimi ortamını sağlamayı, hem de sonrasında zaten sosyallik alanında kendimi geliştirebilmeyi, özgüven kurmamı sağlamayı, insanlarla direkt iletişimi güçlendirdi.
Etkinlik yapmaya başladığımızda kalabalık insanların karşısına çıkıp sunum yapmam gerektiğinde ne kadar heyecanlandığımı, sesimin titrediğini fark ediyordum. O kelimeyi kullansam mı kullanmasam mı, cümleyi söylemeli miyim diye endişelerim oluyordu. Artık bu yok.
İnsanlarla olan iletişimim değişti. Artık daha iyi iletişim kurduğumu, topluluğa daha iyi hitap edebildiğimi düşünüyorum. Topluluk önünde konuşmam, ekip içi çalışmam, takım çalışması gibi birçok konuda aslında yeni şeyler öğrendim ve ya bu konuda gerçekten geliştiğime inanıyorum.
Network farkı var. Kendimi çok fazla geliştirdim. Yeni beceri elde ettim. İletişimim kuvvetlendi. Birçok yönden bana hayatıma birçok katkı sağladı bence.
En büyük korkularımdan biri de çıkıp bir yerde konuşma yapmaktı. Ama bunu bir süre sonra attığımı fark ettim. Sonrasında da devamı geldi. Benim için en zorlayıcı şeylerden biri kendimi bir adım öne atmaktı. Ama sonrasında devamı geldiğinde ben de bu duruma alışmış oldum.
Bir gecede on üç kişilik ekibimizi bozmuştuk. Hiçbir kimse toplantıya gelmemişti.
Ve burada ben çok büyük bir deneyim kazandım. Bir anda bir ekibi tamamen bozup yeni bir ekip kurmak çok büyük bir cesaret ister diye düşünüyorum.
Bu sebeple G D S C liderliğiniz boyunca belki zorlanacaksınız, belki de çok büyük işler yapacaksınız, çok güzel etkinlikler düzenleyeceksiniz ve en önemlisi de insanların üzerinde etkiler yaratacaksınız. Bir lider olmanın ya da bir facilitator olmanın, mentor olmanın en önemli kısmı da, en güzel kısmı da bu. İnsanlar üzerinde etki yaratabilmek.
Birbirimiz arasında bir arkadaş ortamı kurmaya çalıştık. Bir ekipten ziyade, bir çalışan ortamından ziyade tam tersine bir aile ortamı kurmaya çalıştık. Yani bunu hedefledik. Umarım da onlar için de bu şekilde sonlanmıştır süreç.
Önce içerideki aile yapısını, sonrasında güzel olayları anlatmaya başladım. Alacağı network'ü, eğitimi, kazanacağı becerileri söylerim daha doğrusu.
İyi ki yapmışım diyorum, iyi ki başvurmuşum, iyi ki lider olmuşum. İstekliysen kesinlikle bu işi yap derdim. Asla böyle bir fırsatı kaçırma çünkü girmezsen çok fazla şey kaçıracaksın derdim.
G D S G bir derya deniz aslında ve buraya geldiğinizde aslında çoğu şeyi öğreniyorsunuz. Sizin dışarıdan gördükleriniz sadece bir fragman. Eğer gerçeği yaşamak istiyorsanız bu komünitenin içine dahil olmanız gerekiyor.
Herkes doğuştan bir lider olarak doğmuyor. Bir şeyleri öğrenmen gerekiyor. Kabuğundan çıkman gerekiyor. O kabuklarından çıksınlar. O zaman başkalarının arasından sıyrılabilirler.
G D S C benim için bir cümle olsaydı, sizi harika bir sene bekliyor, harika insanlar ve harika etkinlikler bekliyor derdim. Bu güzel deneyimin tadını çıkarın derdim.
G D S G anlatılmaz, yaşanır.
Ee, Hızlı ve Öfkeli filminde bir söz vardı. Aile her şeydir. Burada da bir aile oluyoruz. G D S her şeydir diyebilirim.
G D S C benim için bir cümle olsa gerçek arkadaşları bulduğum bir topluluk olur.
Büyük bir challenge hepiniz için, büyük bir deneyim, büyük bir tecrübe olacak. Kesinlikle katılın.
Herkese buradan e, G D S C'ye başvurmasını, bu network ağının içerisinde yer almasını ve başarılı adımlarla ilerlemesini tavsiye ediyorum.